Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Efe. Bugün Go Ders'tesiniz. Bugün ne işleyeceğiz? Arkadaşlar bugün 9. sınıf matematik kümeler bir kümenin tümleyenini işleyeceğiz. Go Ders. Abone olun yoksa az sonra. Ve serice videoya geçiyoruz. Evrensel küme. Üzerinde işlem yapabilen tüm kümeleri kapsayan en geniş kümeye evrensel küme denir. E harfiyle gösterilir. A kesişim E eşittir A. A birleşim E eşittir E. E kesişim boş küme eşittir boş küme. Bir kümenin tümleyeni. A kümesinin dışındaki elemanların kümesine A kümesinin tümleyeni denir. A kümesinin tümleyeni A'nın tümleyeni ile gösterilir. A kesişim A'nın tümleyeni eşittir boş küme. A birleşim A'nın tümleyeni eşittir E. E'nin tümleyeni eşittir boş küme. Boş kümenin tümleyeni eşittir E. De Morgan kuralları. Parantez içinde A kesişim B'nin tümleyeni eşittir A'nın tümleyeni birleşim B'nin tümleyeni. Parantez içinde A birleşim B'nin tümleyeni eşittir A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyeni. İki kümenin farkı. A eksi B eşittir A kesişim B'nin tümleyeni. Bunu asla unutmuyoruz. Denemede ve yazılıda kesin çıkar arkadaşlar, benden demesi. Sıralı ikili. A ve B gibi iki elemanın parantez içinde A virgül B biçimde yazılmasıyla elde edilen elemana sıralı ikili denir. Sıralı ikililerin eşitliği. Parantez içinde A virgül B ve parantez içinde M virgül N birer sıralı ikili olsun. Parantez içinde A virgül B eşittir parantez içinde M virgül N ise A eşittir M virgül B eşittir N'dir. Önemli. Kartezyen çarpım kümesi. Birinci bileşeni A'dan, ikinci bileşeni B'den alınarak oluşturulan tüm sıralı ikililerin kümesine A ve B'nin kartezyen çarpımı kümesi denir. A kartezyen B şeklinde gösterilir.
A kartezyen B eşittir B kartezyen A. A kartezyen A eşittir A kare. A kartezyen boş küme eşittir boş küme kartezyen A eşittir boş küme. Kartezyen çarpımının eleman sayısı. İki kümenin çarpımının eleman sayısı bu iki kümenin eleman sayılarının çarpımına eşittir. S parantez içinde A kartezyen B eşittir S parantez içinde A çarpı S parantez içinde B. S parantez içinde A kartezyen A eşittir S parantez içinde A çarpı S parantez içinde B. Bağıntı. A kartezyen B çarpım kümesinin her bir alt kümesine A'dan B'ye bağıntı denir. Aşağıdaki gibi gösterilir arkadaşlar. Bunu da unutmuyoruz, önemli. Bir soru. Parantez içinde A kesişim B'nin tümleyeni eşittir soru işareti. Soru işareti yerine ne gelmelidir? 10 saniyeniz vardır. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Cevabımız A'nın tümleyeni birleşip B'nin tümleyeni. Go derste kalın, hoşça kalın, abone olun. Yoksa az sonra.